Arkadaşlar hepinize merhaba. E, video çekeceğim. Hmm, aile videosu. Arkadaşlar üzgünüm, eğer kamerayı, kamerayı bırakabilirsem ya da e, videoda pek tam tutamazsam, kamera elimde düşerse kızmayın lütfen. Bu normal bir şey çünkü yanımda hiç kimse yok. Hiç kimse tutmuyor. Tek elimle oynatacağım. Arkadaşlar çünkü babam e, babam film izliyor ve o filme çok bayılıyor. E, ben ne zaman desem hani e, baba video çekerken çok e, film izleyeceğim falan diye kızıyor işte. O yüzden arkadaşlar tek tutuyorum. Kızmıyor aslında. Neyse, fotokopi çıkartmak istemiyorum. Başlayalım. Ah kızım, ne yapıyorsun ya? Kardeşin yataktan düştü. Yatağı yeniden düzenledik. <sighs> Aynen. Kızım bak bir daha yapma. Anne ne olacak? Of kızım of. Bunu bir daha yapmaman lazım. Başka bir açsın, ben video çekiyorum. Arkadaşlar üzgünüm. Ee, anneme şimdi bağırdım, kapı çaldı çünkü. Neyse. Ee, ben öf anne. Tamam. Bir daha yapmam. Şahane sen de yapma. Tamam mı? Ya tamam anne. Alt tarafı bir rüyaya korktun. Anne ama of neyse tamam tamam kabul ediyorum. Ben üst kata çıkıyorum. Dur asansör. Asansöre gerek yok, uçabilirim. Neyse. Kızım e, arkadaşlar bu arada şey ben benim boyum uzun olduğu için çocuklar ya da e, Fluttershy gözüke, gözükemez. Çünkü arkadaşlar Elsa olduğum için onlardan bir tık daha uzunum. Yani neyse hadi o videoya başlayayım, çok konuşmadan çok var. Konuştuk çünkü. Ah, ben duş alacağım kızlar. Sakın yanıma gelmeyin. Ay, şu kabili göremiyorum. Sen ne yapalım? E, kostüm partisine gidelim mi? Yok. E, dışarıda oynayalım. Tamam hadi oynayalım. Açıl açıl. Ah açıl, kapanma. Şöyle yana alalım arkadaşlar. Açıldı kapı. Hadi Ladybug gel buraya artık. Arkadaşlar üzgünüm. Parmaklarım biraz gelebilir kameraya. Olsun. Ladybug hadi gel. Ay Ladybug diyorum neydi? Ee, Şahane. Tamam Tara. Allah. E, kapıyı kapatsak mı? Anahtarı aldın mı? Yo. E, ne var? Zaten. Neyse kapatalım hadi. Birazdan gelin tak. E, şurada oynasak daha mantıklı olur. Beni bekle. Arkadaşlar evi çekemeyeceğim. Şimdi evi çeksem yine hazırlamak zorunda kalırım. Neyse. Hadi o zaman kardeşim oyuna başlayalım. Ne oynayalım? Saklanmaç. Olmaz. Körebe.
Hı hı. O zaman arkadaşlar üzgünüm, kameraya biraz ellerim geldi. Neyse. O zaman of, başka bir şey düşünemez misin? Ne bileyim. Ben de saklambaç. E ben de onu dedim az önce. Hadi. Ebe kim? Ebe değilim. Ya of. Hadi say. Şuraya sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Neredesin? Ebe, ebe, ebe. Ya nereden ebeledin? He, ben şu şöyle yana saklanmıştım. Sen orada sayarken sen tam şuraya gittin. Ben de hemen ebe ebe yaptım. Ay düş. Heh. Tamam, ben sayacağım bu sefer de. bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on. Buldum. Ebe ebe. Ya ama daha doğru düzgün bir yer bulsaydım keşke. Zaten buradan beni görebilirdin. Ben yatacağım. Ah. Ya. Neyse ben üst kata yatayım. Bak yine alt kat bana kaldı. Neyse şu alt kata yatayım da ben de. Pışka, pışka. Ee, bizimkiler nerede? Anne! Kızım! Anne! Ya anne! Biz çok sıkıldık. Aynen. Neyse yatılmadı. Zombi geliyor, zombi geliyor, zombi geliyor. Tövbe tövbe. Ne oldu ya? Uf, bu nasıl bir şeydi? Ne oldu az önce öyle? Bizim ev tam yüksekte kaldı. Ben oraya nasıl ulaşacağım? Ne oldu az önce? Ne oldu? Ay, bilmiyorum. Bir rüya mı gördün? Evet, korkunç bir rüya. Aynen. Vallahi ama evet, zombiler yaklaşıyordu. Tamam neyse, bu rüyayı boş ver. Tamam. Hadi. Yatağı nasıl yapacağız? Boynuzunu kullan. Oldu mu Lina? Ay. Altı gün sonra.
Altı gün geçti. Aradan aynen diyebilirim. Biz hala çocuğuz. Anam! Çocuklar orası yasak yer. Hey Shiny. Eh. Oley. Aa! Pazara gideceğiz çocuklar. Oley. Arkadaşlar üzgünüm, ev kaldırmak zorundayım. Bana kızmayın sakın. Ev kaldırırsam da yani hayır abla sen düzenlersin diye söylemeyin. Arkadaşlar üzgünüm. Tamam şöyle kaldırayım arkadaşlar. Pazara giderken şöyle şunları aldım. Sticker arkadaşlar. Arabayı da ben hemen hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben hemen şundan araba almıştım bir kez. Hazırlayıp geliyorum. Hayır arkadaşlar.